Evet arkadaşlar, merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün Osman'la beraber birlikte <laughs> bir ürün tanıtmak istiyoruz. Ee, bu ürün kedi kum koku giderici Active Clean Plus. Ee, bu ürünle çok rahat ettik aslında. Ee, bu ürünü ben hepsi buradan sipariş vermiştim. yüz yirmi dört liraydı sanırsam. Şu anda biraz daha pahalanmış olmalı. Yılı atladığımız için. Yaklaşık e, bir aydır bu ürünü kullanıyorum ben. Kumunuza iki yemek kaşığı atabilirsiniz. Üstünde üç yemek kaşığı yazıyor ama ben e, bunu göz kararıyla da ayarlıyorum. iki kaşık yeterli oluyor. E, hiçbir koku kalmıyor. Bunu aslında başka e, şeylerde de deneyebilirsiniz. Sirke koyabilirsiniz. E, ve kokuyu nasıl yok ettiğini göreceksiniz. Bu ürün çok güzel. E, ayrıca organik, yüksek kapasiteli birinci sınıf ham maddeden oluşuyor. Sıvı temasından sonraki kumda asla topaklık yapmıyor. Bu ürünü biz ben öneriyorum. Eğer eviniz ufaksa ve tuvalet, kedinizin tuvaleti kokuyorsa bu ürünü kullanın. Size şöyle göstereyim. Ürün şu şekilde bir karbon, zaten aktif karbonu biliyorsunuzdur. Şöyle dökeyim. Osman dur, Osman korkma. Ürün bu. Ürün böyle. Ee, benim diyeceklerim bu kadar. Eğer almak isterseniz aşağıya linkini bırakacağım. Markası Active Clean Plus. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.